Herkese merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca Selim ve Zuhal'in diziden ayrılmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher Yaman'a bir şans verecek mi? İkbal amaçlarına ulaşacak mı? Selim Seher'in peşini bırakacak mı? Kiraz ve Ali ayrılacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher ve Yaman'ın birlikte zaman geçirmesiyle çiftimiz daha da yakınlaşacak. Yaman Seher'siz, Seher de Yaman'sız yapamaz hale gelecek. Artık çiftimiz birbirinin kıymetini anlayacak. Ve Seher'in Yaman'a şans tanımasıyla onlara güzel günler bekliyor olacak. Bu birlikteliği gören İkbal kötü planlarına devam edecek. Hatta İkbal Seher'e iftira atacak ve onu Yaman'dan uzaklaştırmaya çalışacak. Ama İkbal ve Zuhal amaçlarında başarısız olacaklar. Çünkü Seher ve Yaman'ın arasında güçlü bir bağ oluşmuştur arkadaşlar. Ve kimse onların arasındaki birlikteliğe zarar veremeyecek. Selim ise bir süreliğine daha Seher'in peşini bırakamayacak. Hatta Seher'i kaçırmaya bile göze alacak. Ama Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için çok çabalayacak. Gerekirse kendi canından dahi vazgeçecek. Ayrıca tüm yaşanan olaylar Seher ve Yaman'ın birlikteliğini güçlendirecek. Bundan sonra çiftimizi daha güzel günler bekliyor. Begüm ve Melisa Ali'yi elde edebilmek için her yolu deneyecekler. Çünkü ikisi de Ali'yi takıntılı bir şekilde sevmektedir. Bu yüzden amaçlarına ulaşabilmek için her yola başvuracaklar. Ama Ali onların gerçek yüzünü görecek ve onları hayatından çıkaracak. Çünkü Ali Kiraz'a aşık oldu arkadaşlar. Hatta Ali Kiraz'ı terk etmeyeceğine dair amcasına söz vermişti. Bu yüzden Ali hiçbir zaman Kiraz'ı yalnız bırakmayacak ve Kiraz ile Ali sevgili olacaklar. Yani çiftimizi güzel günler bekliyor. Yaman Seher'e duygularını itiraf edecek. Seher bundan utansa da Yaman'a bir şans verdiğini belirtecek. Yaman Seher sayesinde tüm üzüntülerini unutacak. Bununla birlikte Yaman asla Seher'i yalnız bırakmayacak. Hatta Yaman Seher'e evlenme teklifi edecek. Ardından güzel çiftimiz güzel bir düğünle evlenecek. Yani artık onların kavuştuğunu görmüş olacağız. Selim, Seher'in mutluluğu için onun peşini bırakacak. Artık Selim hayatında yeni bir sayfa açacak. Zuhal de hala Yaman'ı seviyor. Ama ilerleyen bölümlerde Selim ve Zuhal arasında bir yakınlaşma yaşanacak. Bunun üzerine Selim ve Zuhal sevgili olacak. Hatta Zuhal kötülüklerine bir son verecek ve Selim ile birlikte hayatına yeni bir başlangıç yapacak.
İkbal bunu ilk başlarda kabul etmeyecek. Sonradan İkbal kardeşinin mutluluğu için sesini çıkarmayacak. Kiraz Ali'yi sevdiği için onu kıskanmaya devam edecek. Ali ilk başlarda Kiraz'ın bu tuhaf hareketlerine bir anlam veremeyecek. Ama sonradan Ali Kiraz'ın onu kıskandığını anlayacak ve ona duygularını itiraf edecek. Melisa ise Ali'nin peşini bırakmayacak. Yani Kiraz'ın rakibi birken bu sefer iki olacak. Bundan sonra Ali de Kiraz için mücadele etmek zorunda kalacak. Çünkü Ali'ye yeni bir rakip gelecek ve Ali Kiraz'ı çok kıskanacak. Yani bu defa Ali Kiraz için mücadele edecek. Ama her şeye rağmen Ali ve Kiraz birlikteliğine bir zarar gelmeyecek. Çünkü ikisinin arasındaki bağ çok güçlü arkadaşlar. Bu yüzden onların aşkı tüm zorlukların üstesinden gelecek. Yaman ve Seher artık birbirine duygularını itiraf edecek. Zaten Yaman bunu her defasında Seher'e söylüyor. Ama Seher utancından biraz geri çekilmektedir. Yaman sayesinde Seher bunun da üstesinden gelecek. Ayrıca son bölümde Seher Yaman'ın kendisine hisse devri yapacağını öğrenmişti. Bunu öğrenen Seher Yaman'a kızmıştı. Yaman da seni ve Yusuf'u korumam gerekiyor demişti. Hatta Yaman o konuşmasında seni tanıyana kadar hiçbir kadına güvenmedim diye belirtti. Yani Yaman tüm korkularını ve geçmişini Seher sayesinde yendi. Bundan sonra Yaman koşulsuz Seher'e güvenecek. Ama Seher'in bu konuda çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü İkbal ve Zuhal bu sefer Seher'in üstüne iftira atacak. Ve Yaman'ın Seher'e duyduğu güveni yıkmaya çalışacak. İkbal geçmişte Seher'in ablasına da iftira atmıştı. Bu yüzden Seher'i küçük düşürmek için bu sefer Seher'e iftira atacak. Ama Yaman ne olursa olsun Seher'e güvenecek. Çünkü Yaman Seher'in temiz kalbini gördü ve ona aşık oldu. Seher de Yaman'a artık aşık olduğundan onu asla terk etmeyecek. Ama İkbal yine Seher'in duygularıyla oynarsa Yaman ve Seher ayrılma ihtimaliyle karşı karşıya kalabilir. Sonradan Seher gerçekleri öğrenecek ve Seher İkbal'e hak ettiği dersi kendisi verecek. Yani bundan sonra İkbal'i zor günler bekliyor. Şimdilik Zuhal Yaman'ı seviyor ama ilerleyen bölümlerde Selim'in Seher'i bırakmasıyla ikisi yakınlaşacak. Hatta Selim sayesinde Zuhal Yaman'ın peşini bırakacak. Selim ve Zuhal'in sevgili olmasıyla Yaman ve Seher'i güzel günler bekliyor. Çünkü tüm sorunlar bitecek. Seher ve Yaman'ın arasındaki tüm engeller kalkacak. En son Melisa Ali'nin evine yerleşmişti. Bunu gören Kiraz sinirden çılgına dönecek. Çünkü Kiraz Ali'yi canından çok seviyor ve onu kaybetmek istememektedir. Ama Melisa Ali'yi elde edebilmek için tüm kötülüklerine devam edecek. Yani bir süreliğine Kiraz'ın Ali için mücadele etmesi gerekiyor.
Ne olursa olsun Kiraz Ali'yi terk etmeyecek ve aşkı için mücadele edecek. İlerleyen bölümlerde Kiraz ve Ali arasındaki tüm engeller kalkacak. Bunun üzerine Ali ve Kiraz sevgili olacaklar. Begüm ve Melisa ise Ali'yi elde edememenin sorumlusu olarak Kiraz'ı görecekler. Hatta Kiraz'a zarar vermeye kalkışacaklar. Ama kimse güzel çiftimizi ayıramayacak. Ali ve Kiraz'ın sevgili olmasıyla dizimizde sürpriz gelişmeler olacak. Yaman sonsuzluk işaretini Seher'e verdi. Yaman, Seher'e bunun sonsuzluk işareti olduğunu seninle anladım dedi ve Seher'e onu hediye etti. Artık Yaman tamamen Seher'e aşık oldu. Ayrıca Yaman onun için şirket hissesi vermeyi planladı. Ama bunu öğrenen Zuhal ve İkbal sinirden çılgına döndü. Çünkü Kırımlıların mirasının gitmesini istemeyecek. Hatta bunu engellemek için ellerinden geleni yapacaklar. Seher'in de Zuhal ve İkbal'in gerçek yüzünü görmesi gerekiyor. Yoksa onlar yüzünden hem Yaman'ı kaybedecek hem de hayatı tehlikeye girecek. Yaman ise her şeye rağmen Seher'in yanında olup ona destek olacak. Çünkü Yaman Seher'e bir zarar gelmesini istemeyecek. Sonradan Yaman tüm duygularını Seher'e anlatacak. Seher de Yaman'ı canından çok seviyor. Ama Zuhal ve İkbal yüzünden Seher duygularını itiraf edemeyecek. Seher ancak hal ve hareketleriyle Yaman'ı sevdiğini gösterecek. Yaman da yakında Zuhal'in Seher'e yaptığı hareketleri görecek ve onu unutamayacağı bir ders verecek. Ayrıca Seher ona şirket hisse devri yapılacağını anlayacak ve bunu kabul etmeyecek. Çünkü Seher parayla işinin olmadığını söyleyecek. Yaman da Seher'den daha çok etkilenecek. Yani yaşanan tüm olaylar onların arasındaki bağı daha da kuvvetlendirecek. Selim ise Seher ve Yaman'ı ayırmak isteyecek. Ama Yaman onun aralarını bozmasına izin vermeyecek. Zuhal de gizliden onları ayırmaya çalışacak. Tüm bu kötülere rağmen Seher ve Yaman ayrılmayacak ve birliktelikleri zarar görmeyecek. Kiraz ise Ali'yi iyice kıskanacak. Çünkü Kiraz Ali'yi canından çok sevmektedir. Ama duygularını kendisinden dahi gizlemektedir. Ali Kiraz'ın hareketlerinden şüphelenecek. Kiraz ile konuşan Ali onu kendisinin kıskanacağını anlayacak. Tabi bu durum onların daha da yakınlaşmasına yardım edecek. Ama Begüm onları ayırmak için elinden geleni yapacak. Çünkü Begüm Kiraz yüzünden Ali'yi kaybettiğini düşünmektedir. Bu yüzden Kiraz ve Ali'yi sonunda ayırmaya çalışacak. Bu yüzden Begüm tüm kötülüklerine devam edecek. Ama Ali ise artık Begüm'ün gerçek yüzünü görecek ve ona hak ettiği dersi verecek. Yani bizleri daha heyecanlı bölümler bekliyor. Peki sizce Seher ve Yaman'ı ayırabilecekler mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.